Tekrar merhabalar, hoş geldiniz diyelim yayınımıza. Umarım sesinizdeki o aksaklığı halletmişizdir. Ee, şöyle ki enflasyon raporu sunumuna dair beklentileriniz ve bugüne ilişkin yine takvimde yer alan başlıkları sizden rica ediyorduk. En son sözü tekrar size bırakalım.
Tabii tekrar e, günaydın. E, şöyle söyleyeyim, yani Amerika'da bahsettiğim gibi S and P beş yüzdeki şirketlerin büyük kısmı yüzde seksenden fazlası finansallarını açıkladı ve iyi yani ve analistlerin böyle tahminlerin üzerinde ama daha iyi bir konuda dediğim gibi yani ikinci çeyrek beklentilerini de yukarı revize ediyor analistler, özellikle karlar e, tarafında. E, bu olumlu. Yani Amerika'daki o yüksek faiz ortamına karşın S and P'nin böyle ana endekslerin yukarı eğilimi veya buralarda tutulması olumlu. İçeriği de destekleyecektir risk iştahı anlamında. O yüzden hani böyle içeride C D S'e de gelecek olursam üç yüzlerin altına gerilemesi tabii ki Türkiye'deki iç dinamikler var. İşte yani S and P'nin not kararından e, tutun son dönemde artan yabancı ilgisine kadar ama dışarıda risk iştahının da pozitif olduğu bir ortamdayız. Bu da tabii ki içeriği destekliyor. İşte iki konu var. Ee, biri tabii bu menkul kıymet testinin kaldırılması e, konusu. Tabii regülasyonun e, devre dışı kalması var. Bankacılık sektörünü bir miktar rahatlatabileceğini düşünüyoruz ama yılbaşından bu yana e, sektör çok fazla pozitif ayrıştı. Yani bankacılık sektörünün yılbaşından bu yana yükselişi sanayi sektörünün oldukça üzerinde. O yüzden bir tepki alımı belki gelecektir ama e, çok da böyle aşırı bir yükseliş beklentisi içerisinde e, değilim o tarafta. Ama yine de olumlu. Hem parasal aktarım mekanizmasının böyle biraz daha sadeleşmesi hem de para politikasında ki daha önce açıklanmıştı bu konu biliyorsunuz. O yüzden B I S tarafında ben biraz daha olumluyum. Tek konu e, yani geldiğimiz seviyeler biraz böyle kısa vadede yorulmaya e, işaret ediyor. Sanki böyle bir kısa vadeli bir geri çekilme e, makul görülebilecek e, düzeyde. Hacimlerde biraz yavaşlama var. Tabii bugün ikinci konusu da enflasyon e, raporu. E, Türkiye'de hizmet enflasyonu hala e, çok yüksek. E, tabii enerji fiyatlarının yukarı eğilimi enflasyondaki yukarı yönlü baskıyı biraz daha e, harekete e, geçiriyor, biraz daha arttırıyor e, diyebilirim. Bir miktar belki yukarı revize görme ihtimalimiz var ama şu da ortada, yani Merkez Bankası'nın patikası e, yılın ikinci yarısı itibariyle enflasyonda gerilemeye e, yönelikti. Şu anda hedeflerin biraz daha üzerinde seyrettiğimizi e, düşünüyoruz ama e, özellikle baz etkisiyle beraber yılın ikinci yarısında bir gerileme e, göreceğiz. Ama e, tabii şunu belirteyim, aylık enflasyonlar hala çok yüksek. Merkez Bankası'nın muhtemelen ilgisini çekecektir. E, muhtemelen bir yukarı revizyon çok şaşırtıcı olmaz diye düşünüyorum. Kur ve e, E, B I S tarafında çok aşırı bir tepki beklemiyorum ama e, şu da bir gerçek, yani e, Merkez Bankası tahminleri piyasaya ne kadar yakınsarsa, piyasayla Merkez Bankası arasındaki o uçurum ne kadar kapanırsa, e, biz bunu Fed'de de gördük. E, Amerika'da enflasyon beklentileri, Fed'in beklentilerinin düşmediği bir dönemdeydik. E, piyasa için o kadar da iyi olacaktır. Verilen mesajlar adına da o kadar sağlıklı olacaktır. E, bu da Türkiye piyasalarının orta uzun vadede destekleyecektir. Şu kesin, enflasyonda alınacak çok fazla yol var ve hedeflere gelmemiz iki bin yirmi beş muhtemelen sonu gibi e, şu anda görünüyor e, diyebilirim.
Peki. Çok teşekkür ediyorum e, Vahap Taştan kıymetli katkıların için. Kolaylıklar diliyorum. İyi seanslar.